Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak tarihin eski dönemlerinden beri insanı güzelliğiyle etkileyen, zarafetin, sadakatin ve aşkın simgesi olan orkide çiçeği hakkında konuşacağız. Orkide çiçeği salepgiller familyasına ait, salepin ham maddesi olan uzun ömürlü bir bitkidir. Sıcak ve tropikal bölgelerde yetişmeye uygun olan orkide çiçeği Anadolu'nun birçok köşesinde karşımıza çıkar. Orkide çiçeği, küçük yapraklara ve narin, ince, uzun bir gövdeye sahiptir. Gösterişli çiçekleri yıl içinde en az iki defa bakımı iyi yapıldığı takdirde üç dört defa çiçek açar. Orkide çiçeği göz alıcı renkleri ve hoş kokusu sayesinde en çok tercih edilen çiçeklerden biri haline gelmiştir. Orkide çiçeğinin narinliği bakım zahmetini de beraberinde getirir. Orkideler, özel bir bakıma ihtiyaç duyan bir çiçektir. Orkideler fazla güneşten hoşlanmaz. Fazla güneş alması çiçeklerinin bozulmasına neden olur. Fakat hiç güneş almayan veya loş ortamlarda da bırakılmamalıdır. Bu ortamlarda da orkideler çiçek açmaz. Orkidenin sağlıklı gelişim sürdürebilmesi için ortam sıcaklığının on sekiz otuz derece arası olması gerekir. Orkide su sevmeyen bitki olarak bilinmesinin yanı sıra aslında bu yanlış bir bilgidir. Bu bitki ne susuz kalmayı ne de fazla suyu sever. Toprağının düzenli olarak nemli tutulması, kış aylarında verilen su miktarının azaltılması gerekmektedir. Orkidenin sulama periyodu yavru veya yetişkin olmasına göre de değişiklik gösterir. Yavru orkideler yetişkin orkidelere göre daha fazla su isterler. Orkidenizi kış aylarında haftada bir, yaz aylarında ise dört günde bir sulamanız yeterlidir. Aynı zamanda sulama işlemini sıcaklık seviyesinin düşük olduğu sabah saatlerinde yapılmalı ve her gün aynı saatlerde sulanmaya özen gösterilmelidir. Orkide çiçeği rutinleri seven bir bitkidir. Sulama işlemini bir lavabonun içerisine koyarak toprağı tamamen ıslatacak şekilde yapılmalıdır. Saksısının altında mutlaka su çıkışının sağlanacağı delikler olmalıdır. Saksının dibinde su birikmemesine özellikle dikkat edilmelidir. Saksıda biriken su kökleri çürüterek çiçeklenme süresini azaltır. Sulama yaptığınız suyun kalitesi de çok önemlidir. İçme suyu veya bir gün dinlendirilmiş yani klordan arındırılmış su kullanmanız gerekmektedir. Peki orkide çiçeği için nasıl bir toprak tercih edilmelidir sorusunun cevabına gelelim. Orkideler normal bitki topraklarından ziyade karışım topraklarda daha iyi gelişir. İyi gelişim sağlayabilmesi için orkide topraklarına Hindistan cevizi lifleri, çam kabukları ve pomza ekleyebilirsiniz. Bu eklenen ürünler sünger vazifesi görür ve köklerin gelişimini olumlu yönde etkiler. Orkide çiçeği bu toprak karışımı haricinde ekstra besinlere de ihtiyaç duyarlar. Sıvı halde ulaşabileceğiniz bu orkide besinlerini bitki kökleri haricinde fısfıs ile toprağına sıkarak da verebilirsiniz. Ki haftada bir bu bitki besinlerinin verilmesi bitki ve çiçek gelişimine katkı sağlar. Orkide çiçeği kökten klorofilli olduğundan yeşil renktedir ve köklerin aydınlıkta olması gerekir. Bu nedenle şeffaf saksı kullanabilirsiniz. Yeşil kökleri gün ışığını istediği kadar aldığında çiçek gelişimi daha iyi olur. Ki yılda bir saksısını değiştirebilirsiniz.
Fakat saksı değişiminde dikkat etmeniz gereken bazı unsurlar vardır. Bunlar: saksı değişiminden iki üç gün öncesinde bolca sulanmalı ve bitki kökünün gereken direnci kazanması sağlanmalıdır. Bu sayede bitki saksıdan kolayca çıkar. Orkideyi saksıdan çıkarırken gövdeye zarar vermemek için bitkinin ters çevrilerek çıkarılması gerekmektedir. Eski saksıdan orkide çıkarıldıktan sonra kökleri kontrol edilmeli ve var ise sağlıksız kökler makas ile kesilerek uzaklaştırılmalıdır. Orkideyi yeni saksısına yerleştirirken toprağına bastırmamalı, köklerin hava aldığına emin olmanız gerekmektedir. Orkide çiçeğinizi budarken de köklerine zarar vermemeye dikkat etmeli, budama için çiçeklerini dökmesini beklemelisiniz. Budama dönemi genellikle ilkbahar sonunda başlayıp Eylül'e kadar devam eder. Yaz aylarında kökleri ve yaprakları daha iyi gelişim göstereceğinden bitkinin kendini toplaması daha kolay olmaktadır. Sapların karardığı, kahverengileştiği zaman budama yapılmamalıdır. Bu işlemi yaparken gövdeden uzak, saplara yakın bir şekilde yapmalısınız. Orkide çiçeği fungal ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı oldukça duyarlıdır. Budama işleminde dezenfekte edilmiş ekipmanların kullanılması gerekmektedir. Orkideler, tohum, çelik, ayırma ve doku kültürü yöntemleri ile çoğaltılabilir. Peki orkidelerde görülen hastalık ve zararlılar nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Kök çürüklüğü. Orkidelerde yanlış bakım kök çürüklüğüne neden olabilir. Toprağın havalandırılmamış olması, fazla sulama veya saksı dibinde su birikmesi gibi sorunlar kök çürüklüğüne davetiye çıkarır. Yapraklarda olan sararma, buruşma, lekelenme gibi sorunlar genellikle kök çürümesinden kaynaklanır. Kök çürüklüğü meydana gelmiş orkidenizi kurtarabilmek için, orkidenizi saksısından çıkarın. Çürümüş olan kökleri dezenfekte edilmiş bir makas ile güzelce temizleyin ve temiz bir bez ile kurulayın. Boş bir saksıya yerleştirin. Şeffaf bir torbanın dibine su emdirilmiş kağıt havlu koyun. Saksıyı bu torbanın içerisine yerleştirip ağzını hiç hava almayacak şekilde bağlayın. Direkt güneş gelmeyen fakat fazlaca aydınlık olan bir yerde bekletin. Zaman içerisinde yeni kökler çıkmaya başlayacaktır. Siyah çürüklük, bu hastalığa karşı tüm bitki hassastır fakat köklerde ve yapraklarda rastlanır. Bir mantar hastalığı olan siyah çürüklük bitki kökleri su içinde kaldığında veya saksı harcı çürümeye başladığında görülür. Bu hastalığın hızlıca tedavi edilmesi gerekmektedir. Tedavi edilmediği takdirde bitki kısa sürede ölür. Bu hastalığın görüldüğü bölgelerin kesilerek bitkiden uzaklaştırılması, uygun bir fungusit ile ilaçlanmalıdır. Fakat orkideniz hastalıklara yakalanmadan da bir takım önlemler alabilirsiniz. Bu önlemler şunlardır. bir. Satın aldığınız orkidenin sağlıklı olduğuna emin olun. Ki budama işlemlerini steril aletlerle gerçekleştirin. üç. Mutlaka dinlendirilmiş su veya içme suyu ile sulayın. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları incelemek için Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.